Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Çağdaş Cam, Limak Çimento, Marbl, Agrotech ve Reeder Teknoloji hakkında dedikodu yapacağız. Bir önceki videomuzda Aselsan, Gülermak, Altınay Savunma, Vişne Maden, Sümer Varlık ve Bulut Yatırım'da arkadaşlar kanalımızda duruyor. Onu da izleyebilirsiniz. Geri kalan kağıtlara da akşamleyin saat 10'da canlı yayınımız var. Canlı yayında da borsa dedikodusuna devam edeceğiz. Kalan kağıtlar hakkında yorum yapacağız arkadaşlar. Şimdilik Çağdaş Cam, Limak Çimento, Marbl, Agrotech ve Reeder ile başlayalım. Öncelikle Borsa İstanbul'a bir değinelim. 129 puanlık bir yükseliş performansı vardı. 9396 puanla kapanışa gitti Borsa İstanbul arkadaşlar. 9400'ü test edeceğimizi söylemiştik. Bugün şuradaki destek noktası gayet iyi çalıştı arkadaşlar. 9400'ü test edip tekrar yeniden aşağı doğru geldi. Merkez Bankası'nın faiz kararıyla 350 baz puan faiz arttırdığını söylemişti. Aşağı doğru saldı. Gündüz canlı yayın yapmıştık. Orada tekrar akşama doğru geri toparlayabilir arkadaşlar demiştik ki toparlayıp 9400'e kadar yeniden çıktı. Yarın 9400'ü yeniden yukarı kırma çabası göstereceğiz Borsa İstanbul'da arkadaşlar. 350 baz puanlık bir faiz arttırımı Borsa İstanbul için ileriye dönük iyi olmayabilir arkadaşlar. Enflasyonun yükselmesi bazı şirketlerin bilançolarında yine kötü bilançolar gelebilir. Hatta ilerleyen süreçte kontordatoya giden şirketler bile olabilme ihtimali var yani, onu söyleyeyim. Uzun vadede iyi değil yani bu. Yarın arkadaşlar 9400'ü yukarı kırma çabası göstereceğiz Borsa İstanbul'da. Şimdi arkadaşlar Çağdaş Cam ile başlayalım. Aşağıdaki kağıtlar grup bu arada bugünün en iyi şeylerini gösterdi, performanslarını gösterdi arkadaşlar. Şimdi yukarıda konuşacağımız grupta bugün cılız performansla kapanışa gitti. Çağdaş Cam %0.21 oranında bir geri çekilme yaptı. 6 kuruşluk 28 lira 60 kuruşla kapanışa gitti Çağdaş Cam arkadaşlar. Hemen şöyle grafiğimize baktığımızda 28 lira 66 kuruş gözümüze çarpıyor. Destek noktası. Bu destek noktasının hemen bir üfürük altında kapattı. Yani aşağı kırmadı. Yarın 28 lira 66 kuruşun hemen üzerine açılışla birlikte tepki bulmasını gözlemleyeceğiz arkadaşlar. 28.66'nın üstünde buradan destek bulup yukarı tepki almasını gözlemleyeceğiz Çağdaş Cam'ın yarın. Biliyorsunuz Çağdaş Cam'da bir de kap haberi paylaştılar. Yeni iş anlaşması yapmasına rağmen piyasanın gerginliği o güzel kap haberinde yok saydı arkadaşlar. Görmezden geldi ve aşağı doğru hareketliliğini sürdürmeye devam etti. Kağıdımız maalesef güzel bir kap haberiydi ama piyasanın gerginliğinden dolayı arkadaşlar kap haberini es geçti diyebiliriz. 28 lira 66 kuruş burada henüz aşağı kırmış değil. 28.66'nın üstünde buradan destek bulup yukarı bir miktar tepki almaya çalışacağız Çağdaş Cam'da. İleriye dönük iyi kağıtlardan bir tanesi, şimdilik nazlandığına bakmayın. Şirket bilançosuna bakarsanız geçmiş 3 yıllık performansında Son gelen halka arzların içerisindeki en iyi şirket diyebilirim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İlerleyen süreçlerde bu kağıdın şeyi iyi olacağını düşünüyorum ben. Performansının iyi olacağını düşünüyorum. Şimdilik içindeki çok fazla yatırımcı olmasına rağmen içerisinde çok fazla küçük yatırımcı olduğunu düşünüyorum. Tahtacı da yukarı sürmekte nazlanıyor arkadaşlar. Yukarı sürüp herkesi zengin etmek istemiyor adam. 28 lira 66 kuruştan destek bulup bir miktar yukarı tepki bulmaya çalışacağız yarın Çağdaş Cam'da arkadaşlar. Limak Doğu Anadolu Çimento %0.27 oranında bir geri çekilme yaptı. 29 lira 90 kuruşta kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda aslında gün sonuna doğru çok sert bir şekilde aşağı doğru salmıştı kendisini. Tekrar yeniden hızlı bir şekilde yukarı yönlü toparlasa da bir tık eksiyle kapattı günü. Şöyle baktığımızda 30 lira 22 kuruş hedef noktamız var. Daha önceki hedef noktamız biliyorsunuz yukarıda 31.50 idi arkadaşlar. Defalarca kez test etmesine rağmen orayı kıramayıp aşağı doğru saldığında 30 lira 22 kuruşa tutunmaya çalışacağız dedik ve o bandın da altına indi. Şöyle baktığımızda kademe kademe aşağı doğru inişler var. Beni bilen biliyor zaten. Şu en aşağıdaki 26 lira 40 kuruşu gözetliyorum. 32 liradan ben kağıdımı vermiştim arkadaşlar. 26.40'daki boşluk noktasına iner ise tekrar yeniden girmeyi planlıyorum dedim. Şuradaki boşluk noktasını almak için 26 lira 40 kuruşa iner ise eğer benim için güzel bir fiyat olur. Tekrar yeniden giriş yapmayı planlıyorum. Yukarı gider oraya inmez diyen arkadaşlar var. Kendisi bilir. O zaman paramızı başka kağıtlarda değerlendiririz. Ama dediğim gibi 26.40 benim için çok güzel iskontolu bir fiyat olur. Oraya doğru sarkar boşluk almaya inerse ben tekrar yeniden giriş yaparım. Şirketimizin performansı özellikle de bilançosu çok iyi gelmişti arkadaşlar. Kriz olmasına rağmen memlekette müthiş bir bilanço açıkladı ve şu boşluğu vermişti. Bilanço etkisiyle zıplayarak yukarı yönlü yine burada da bir boşluk vermişti arkadaşlar. Ama boşluğun büyüğü tabii ki 26 lira 40 kuruş seviyesinde geçmişte vermiş bıraktığı bir boşluk. Buraya kadar sarkarsa hem boşluğu almış olur hem de benim için de çok güzel iskontolu ucuz bir fiyat olarak yeniden giriş yapmayı isterim. Şimdi burada her şeye rağmen 30 lira 22 kuruş yukarıda hedef noktamız arkadaşlar. 30 lira 22 kuruşu test etmeye çalışacağız. Aşağıda 29.50 destek noktamız var. Şurada görüyorsunuz iğneyi vurup tekrar yeniden yukarı doğru sıçramıştı. 29.50 aşağıda destek noktası, 30 lira 22 kuruş da hedef noktamız olacak Limak Doğu Anadolu Çimento'da. İlerleyen süreçlerde bu şirketin de arkadaşlar piyasalar birazcık düzeldiğinde yukarı yönlü iyi performans gösterebileceğini düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi. Zirve olarak en fazla 41'lere kadar çıkmıştı. Oralar bile bana göre ucuz diyebilirim bu kağıt için. İyi performans gösterebilir. 26.40 seviyesine eğer boşluk almaya inerse ben tekrar giriş yapmayı düşünüyorum bu kağıda. 30 lira 22 kuruş yarın hedef noktamız. Bugün zaten üzerine doğru da bir iğne atmıştı. Tekrar yeniden geri çekildi. Yarın 30.22'yi test etmeye çalışacağız Limak Doğu Anadolu Çimento'da. Marbl.
%0.35 oranında bir cılız bir yükseliş, 6 kuruşluk 11 lira 39 kuruşla kapanışa gitti. Marbel'in de kap haberi vardı arkadaşlar. Marbel'de güzel bir iş anlaşması haberi paylaşmıştı. O da fiyatlamada, o da aşağı doğru saldı. Bugünlerde piyasalar kötü olduğu üzere kap haberlerini görmezden geliyor hisseler diyebiliriz. Şimdi Marbel'e baktığımızda buradaki özelliğine bunun halka arz fiyatına çok yakın arkadaşlar. Marbel'in halka arz fiyatı şu aşağıdaki çizgi. 10 lira 97 kuruş halka arz fiyatı arkadaşlar. Halka arz fiyatının bir tık üstünde duruyor. Yani 40-42 kuruşluk falan üzerinde duruyor halka arz fiyatının. Halka arz fiyatına kadar gerilemiş bir şirket. Marbl Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğunlukla hizmet veren bir şirket. %85 oranında döviz bazlı karlılık elde ediyoruz biz dedi. Bilançosu da iyi gelmişti. Toplam ve öz kaynaklarını arttırmayı da başarmıştı. Geçen günde yeni bir iş anlaşması paylaştı. Fakat iş anlaşmasında görmezden geldi hisse. Şimdi şirket ilerisi için iyi performans gösterebilecek şirketlerden bir tanesi diyebiliriz. Fakat diğer hisselere göre biraz daha yavaş, ağır hareket ediyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Marbl için de 11 lira 52 kuruş. Hedef noktası yukarıda, bugün yukarı yönlü zıpladı. Günün sonuna doğru orayı test edip kıramadı. Tekrar aşağı doğru çekildi. Yarın yine 11.52'yi yukarı kırmaya çalışacağız. Marbel'de arkadaşlar 11.52 hedef noktamız. Agrotech Teknoloji 0 çekti. 8 lira 26 kuruşla kapanışa gitti. Bu kağıtlarımızın genelde arkadaşlar çoğu halka arz fiyatlarına yakın durumlarda duruyor. Agroteknoloji de 5 liradan yanlış hatırlamıyorsam halka arz olmuştu. 8 lira 26 kuruşlarda duruyor. Halka arz fiyatının yaklaşık 3 lira üstünde geziyor arkadaşlar. 8 lira 30 kuruş destek noktası var. Hatta bir tık daha aşağısı diyebiliriz şura. Burada kaldı. Şuradaki dip noktası ile şuradaki iki çift dip noktasını eşleştirirsek eğer arkadaşlar 8 lira 19 kuruş destek noktası diyebiliriz. Oradan destek bulup yukarıda kalma mücadelesi veriyor kağıdımız arkadaşlar. Agrotech Teknoloji bir de bölünmeye gidecekti. Hatırlarsanız %100 bölünmeye gitme kararı aldığını duyurmuştu. SPK'ya başvuru yapmıştı. Henüz tarihi belli değil ama kağıdımız ilerleyen süreçte bir de %100 bölünmeye gidecek arkadaşlar. Eğer buralardan 8 lira civarından bölünmeye giderse 4 liralara düşer. O da eski halka arz fiyatının da altına inmiş olur kağıdın fiyatı arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Agrotech içinde en dip noktaları buralar arkadaşlar, öyle söyleyeyim Agrotech'in de. Şöyle baktığımızda Agrotech'te 8 lira 30 kuruşu test ediyor ama yukarıya kıramıyor. Aşağıda da 8.19, 8.19'da 8.30 arasında arkadaşlar 9 kuruşluk bir mesafede gidip geldi bugün. Şöyle baktığımızda hem 8.30'dan aşağı vurdu hem bir yeşil barla tekrar yukarıya vurdu ve son barıyla da arkadaşlar yukarıya bir kere daha test etti. 8.30'u yukarı kıramıyor arkadaşlar. Yarın bu dar alanda aşağıda destek noktası 8 lira 19 kuruş. Yukarıda 8 lira 30 kuruş arkadaşlar. 8.30'u yukarı kırmaya çalışacağız. Agrotech Teknoloji'de arkadaşlar 8 lira 30 kuruş olacak hedef noktamız. Buradaki destek noktası iyi çalışıyor şimdilik.
Diğer kağıdımıza geçelim. Diğer kağıdımız arkadaşlar Reeder Teknoloji. Evet, bu da patron silkelemesine uğradığımız kağıdımız arkadaşlar. 24 liradan pay satışı yapacağını duyurmuştu patron. O günden beridir belimiz doğrulmadı. 24 seviyesindeyken Reeder Teknoloji'nin patronu pay satışı yapacağını duyurmuştu. Pay satışlarıyla birlikte 24 liradan 12'lere kadar döktü kağıdı arkadaşlar. Şu anda kap haberi paylaşıyor. Pay alımı yapacağız diye duyurular yapıyor. Fakat yapmış olduğu pay alımları çok cılız. 100 bin lot, akabinde 200 bin lot daha almış galiba. Yani baktığımızda bu iş böyle 100 bin lotla 200 bin lotla bu kağıdı yukarı taşımaz arkadaşlar. Bu alınan 100 bin, 150 bin, 200 bin gibi lotlar ufak ufak aşağıdan lot topluyor kendisine diyebiliriz. Yani amacı kağıdı yukarı sürmek değil, aşağıda bıkıp da satan insanların lotunu toplamak. Küçük küçük toplamak ki küçük küçük topluyor ki kağıdı yukarı sürmeden, kimseyi uyandırmadan, ayıktırmadan ufak ufak kağıt toplamak arkadaşlar. Yüklü miktarlarda alıp kağıdı yukarıya doğru sürse, birazcık da yatırımcısının yüzünü güldürse aslında daha iyi olur. Ama maalesef ufak ufak toplayaraktan çaktırmadan topluyor deniliyor buna arkadaşlar, açıkçası öyle söyleyeyim. Reeder Teknoloji'de de şuradaki 2.12 lira 40 kuruşu bir türlü kırıp yukarıya geçemedik arkadaşlar. Çıkıyor üstüne, geri altına iniyor, çıkıyor geri iniyor, çıkıyor geri iniyor. Bir türlü kıramadık. Hedefimiz yine aynı, değişmiyor arkadaşlar. 12 lira 40 kuruşa doğru hamle yapmasını gözetleyeceğiz Reeder Teknoloji'nin de. Bu kağıdımızda 9 lira 33 kuruştan halka arz olmuştu arkadaşlar. Halka arz fiyatının hemen 1-2 lira üstünde, yani öyle söyleyeyim. Yarın arkadaşlar 12.40'a hamle yapmasını gözetleyeceğiz bir kere daha arkadaşlar Reeder Teknoloji'nde. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Alt gruptaki kağıtlar bugünün en iyi performansını gösteren kağıtlardı. Üst gruptaki kağıtlar da sıfır noktalarında gergin bir şekilde günü kapattılar. Zaten üst gruptakiler Marbella, Agrotech zaten halka arz fiyatına yakın seviyelerde seyir ediyorlar diyebilirim. Anlatacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Akşam saat 10'da canlı yayınımız var. Diğer kalan hisselerimiz de orada dedikodusunu yapacağız. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.